İlçe başkanımız ve yönetimiyle 6 Eylül'ü konuştuk, mahalleleri konuştuk, köyleri konuştuk, dertleri konuştuk. Romanları konuştuk, Alevilerimizi konuştuk. Memleketimizin sorunlarını konuştuk, yapabileceklerimizi konuştuk. Memleketin geleceğine dair ümitlerimizi konuştuk. Türkiye'de siyaset sıkıştı. Siyaset sıkışınca memleketin umudu sıkıştı. Yaşadığımız alanlara sığamaz olduk, hayal kuramaz olduk. Çocuklarımız sıkıştı. Çocuklarımız hayal kurdukları yere vatan diyorlar. Evlatlarımızın hayalleri sıkıştı. Biz Anahtar Parti olarak burada sizin dertlerinize derman olalım diye koşturan ilçe yöneticilerimiz, kardeşlerimiz olarak daha iyi bir memleketin mümkün olduğuna inanıyoruz. Hep beraber 85 milyonun bir ve beraber olduğu bir aile, 85 milyonun güçlü, zengin, müreffeh yarınlarına imkan arıyoruz. Hep beraber güçlü yarınlara çocuklarımızı kavuşturmak için alın teri döküyoruz. İnşallah 6 Eylül ilçemize ben de geleceğim. Sarılacağız, kucaklaşacağız. Memleketimizin nasıl daha iyi olacağını birlikte konuşacağız. Bu bulduğumuzdan daha iyisini bulmaya, bu bize sunulandan çok daha iyisini evlatlarımıza sunmaya sözleşeceğiz, kavilleşeceğiz, yola revan olacağız. Allah yolumuzu açık etsin. Memleketimizin güzel günlerine sözümüzü, sesimizi kuvvet etsin. İnşallah biz bizim bulduğumuzdan daha iyisini çocuklarımıza bırakabilmek için çok çalışacağız. Memleketi bir siyasi kavgaya, siyasi parti münakaşasına kurban etmeyeceğiz. Particilikten yorulmuş memlekete yeni bir parti tartışması vesilesiyle huzursuzluk vermeyeceğiz. Biz bir partiyi değil bir milleti, biz bir siyasi galibiyeti değil memleketin güçlü yarınlarının muzafferiyetini istiyoruz. O yüzden Balıkesir dahil bütün bu memleketi sarıp sarmalamaya söz veriyoruz. Allah bizi ne size ne kendisine mahcup etmesin. İnşallah güzel günlerde bir araya gelip görüşürüz. Allah'a emanet olun. 6 Eylül'e selam. Bütün mahallelere selam. Bütün yaşayanlara selam.
Aleykümselam.